Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar tekrar. Sesli gazetemize başlıyoruz. 4 Ağustos 2024 Pazar günündeyiz. Umarım güzel bir pazar geçirmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı falan onları unutmayın. Şu kanala bir like manyağı yapamadınız ya. Bir like manyağı yapın şu kanalı. Bir şeyler yapın işte arkadaşlar. Ne yapalım? Tek başıma ancak bu kadar oluyor. Ancak sizinle olabilecek işler bunlar. Sesli gazetemizde de bakalım bugün neler neler varmış. Şöyle haber okuya geldiğim zaman hemen şöyle sağ tarafa geçiyorum. Hoppadana. İlk haberimiz AKP'li Komisyon Başkanı Kirişçi'den sokak hayvanları yasasını eleştirenlere yanıt. İsmail Haniye'nin ölümünü kınamayanların köpek sevgisinden söz etme hakları yoktur. Nasıl bir lakırdı lan bu? Nasıl bir lakırdı bu ya? Köpek sevgisinden söz etme hakları yoktur. Bu şeye benziyor biraz. Tayyip Erdoğan'ı sevmeyenin köpek <laughs> haklarından, köpek sevgisinden bahsetmeye hakları yoktur gibi <laughs> bir şey oldu. Geçen birisi öyle bir şey dedi zaten. Bunlar sadece onu seviyorlar. Ümmetin liderini seviyorlar. Başka da sevdikleri kimse yok. Yani hep böyle bir şeyin karşısında bir şey, mesela birileri bir şeyi protesto ediyor. Ama bunu da protesto etmen lazım. Onu protesto etmiyorsan öyle. İşte başka bir şey var. Ama işte köpek haklarını... Sen şimdi İsmail Haniye kim? Köpek hakları ne? Ne alakası var yani birbiriyle? İsmail Haniye'ninkini yapan neyse, İsmail Haniye'nin işte ölümüyle alakalı sizin gibi görüş bildirenler, fikir bildirenler aynı zamanda bu köpek ölümlerine karşı olamıyor mu? Bir de o var. Yani hepiniz topyekün bir şekilde hem İsmail Haniye'nin öldürülmesini protesto ediyoruz hem de köpeklerin öldürülmesini istiyoruz gibi bir durum mu var? Yani biz de anlamakta zorlanıyoruz. Tam zır cahilce bir açıklama. Sonra da geçiyoruz bakalım ondan sonraki haber. Ali Yerlikaya nerene dayarsan daya. <laughs> Çok çok ceviz kırıyor bu hıyar ya. Çok çok. En son evinden kaçak göçmenler çıkmıştı. Kaçak göçmenleri kendi adresine, ikametini almış. İkametleri orada çıktı. Ondan sonra biz onların bir işgüzarlığı zannediyorduk. Yani o kaçak göçmenler lan biz onun evinin adresini gösterelim falan diye öyle bir şey zannediyorduk. Öyle bir şey olmadığı da ortaya çıktı. Ulan sen kaçak göçmensin yani İçişleri Bakanı, hadi Ahmet'i Mehmet'i göster de İçişleri Bakanı'nın evini adres olarak göstermek nedir ya? Neyse bekçi bundan kıllanmış gitmiş evine kadar, evindeki korumalar bekçiyi de gözaltına almışlar. Bak bak yani olay öyle bir, yani insan kaçakçılığı o boyutta, yani İçişleri Bakanlığı boyutunda bir insan kaçakçılığı var.
Demiş ki milletimizin başı sağ olsun. Anlamadık yani ne için milletimizin başı sağ olsun? Bizim milletimizin başı sağ olsun derken yani ülkenin anasını belledik. Ülkeyi bırakmadık. Yani ülke artık mefta oldu. Başı sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Ülkenin ruhuna bir de Fatiha mı okuyalım? Bunu mu kastediyor? Ya da ne bileyim <laughs> başı sağ olsun Instagram'ı da kapattık filan. <laughs> İkinci bir emre kadar, ümmetinin liderinden gelecek ikinci bir emre kadar da kapalı kalacakmış. Daha kim bilir ne kadar kapalı kalacak. Ondan sonracıma milletimizin başı sağ olsun. Bu milletimizin başı sağ olsunu ne için dediğini arkadaşlar aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur. Vallahi milletimizin başı filan sağ olmasın. Bizlik bir durum yok. Siz çok sahip çıkıyorsunuz. Sizin şahsi sevginiz, şahsi aşkınızdan filan dolayı böyle bir şey oluyor. Oradan bir rant elde ediyorsunuz. Bunları sürekli böyle gündeme getirmekle işte manifestasyon şeyler organize ediyorsunuz. İşte İsrail'e karşı Filistin'le bilmem ne manifestasyonu, lan unutuyorum onları, gösteri neyse işte mitingleri falan organize ediyorsunuz. Bunlar sizinle alakalı bir şey. Bizlik bir durum yok yani. Bugüne kadar kaç kişiyle alakalı Türkiye'de ölen ne bileyim devlet başkanları şunlar bunlar, onlarla ilgili hiç milli yas falan ilan edilmezken İsmail Haniye gibi ne idüğü belirsiz bilmediğimiz bir adama şey organize ettiniz. Bir günlük yas. Milletimizin başı sağ olun. Bizlik bir durum yok yani. Evet. Adem Yavuz Arslan yine yeniden farklı bir şey ortaya atmış arkadaşlar. Zaten bilinen şeylerdi de bunlar. O gece saraydan ateşlenen füzeler Çin yapımı FN-6 tipi 3 ay önce Katar'dan alındı. Kemal Eskintan'ın sorumluluğuna verildi. Ateşleme eğitimini Somalili subay Çamlıdere'deki yerleşkede verdi. Aşağıda olup bitenleri söylüyor da ben bu haberi normalde bunlarla alakalı pek çok şey çıkıyor biliyorsunuz. İşte mesela demin gördüm. Önceden yani uzun zamandır paylaşılan bir şey. İşte 15 Temmuz'un olduğu gün işte asker neyse geliyor, elindeki silahları şeyin içine atıyor. Garnizon komutanlığı değil. İşte bir yere atıyor ki yani biz burada silah bulduk. İşte bu silah kameralarda da gözüküyor. Bu o kamera kayıtlarını işte mahkemeye sunduğu zaman mahkeme bunu delil olarak bile kabul etmiyor yani. Çünkü mahkemenin ne karar vereceği zaten belli. Onun gibi pek çok olay var biliyorsunuz. Bu da son günlerde ortaya çıkmıştı. Bu gerizekalı hep unutuyorum. İsimleri lazım değil de. Neydi lan o adamın adı? Hafakan Ala, Hafakan Ala. O da şey demişti. O şeyler TBMM'den ateşlenen füzeler işte gitti vurdu. İşte ondan sonra F-16 şeyleri, pilotları vurmadı aslında. O ölen insanlar o TBMM'den ateşlenen bilmem nelerden falan oluyormuş diye. Bugün de o da kendisi yeni bir şey eklemiş. Bu Çin yapımı FN-6 tipi füzelermiş. Neyse bu füzeler Meclise yerleştiriliyor nasıl çok enteresan bir şekilde. Yalnız ateşleme eğitimini Somalili subay Çamlıdere'deki yerleşkede. Somalili subay ne lan? Somalili subay geliyor Türk ordusundaki <laughs> askerlere ateşleme eğitimi mi veriyor yani? Anlamadım ben. Ateşleme eğitimini şey mi veriyor? Somalili subaylar mı veriyor? Bu nasıl bir şeydir lan bu? Somalili subaylar artık eğitim veriyor. Çok enteresan. Neyse geçelim arkadaşlar. Kullandığı otomobil ile 16 yaşındaki motosikletli genci öldüren Kızılay eski başkanı Kerem Kınık'ın kızı Fatma Zehra Kınık yurt dışı çıkış yasağı konmadığı için Kaliforniya'ya yerleşti. Yurt dışı çıkış yasağı var ya, ses var arkadaşlar. Bence sizin telefonlarınızda sosyal medya değil de onun bir ayarı var. Onu bence siz bir ayarlayın. Çünkü insanlar söylüyor bunu ama seste bir problem yok yani. Ses gayet iyi. Yani bence gayet iyi. Yani ben sonradan da sesi nasıl olmuş diye bakıyorum mesela yayından sonra. Normal ben duyuyorum yani, bende bir şey yok dinlediğim şeyde. Bence siz ses ayarlarınızla biraz şey yaparsanız. Evet neyse ondan sonra bu işte bu lavuğun kızı arkadaşlar insanı bir tane kuryeyi öldürdü. İnsan öldürüyorsun sen yani. Bununla ilgili hiçbir yurt dışı çıkış yasağı yok. O kadar Türkiye'de milyonlarca insanın yurt dışı çıkış yasağı var. Çünkü ümmetinin liderinin kara kaşı kara gözünün hatırına öyle istiyor, öyle istiyor adam. O kadar hiçbir suçu olmayan adamlar işte yurt dışı çıkış yasağından dolayı gidemiyorlar. Zaten diğer bir engel de ümmetinin lideri de zaten öyle istiyor. Ülkeden kimsenin gitmesini istemiyor. Kapalı şey açık bir cezaevi olsun diyor. İşte Schengen mesela artık vizesi kimse alamıyor zaten. Enflasyon aldı başını gidiyor. Kimse o ülkeden çıkamıyor. Hatta kaçak göçmenler bile Türkiye'den Yunanistan'a geçtiğinde yakalanıyor ve şöyle haber oluyor. Ali Yerlikaya denen gerizekalı İçişleri Bakanı da bunu tweetine taşıyor yani. Tweette diyor ki işte Türkiye'den kaçmaya çalışan 8 tane kaçak göçmen yakalandı <laughs> falan diyor yani. Ulan senin ülkende de kaçak o zaten. Hıyar. Neyse. Bu güzel güzel gitmiş. Kaliforniya'ya yerleşmiş. Lan bunu bir şikayet mikayet etmek lazım Kaliforniya'da bu katil falan diye. Bununla ilgili mesela hiçbir işlem yapılmaz. Hani isteme, bilmem ne, Interpol ve hiçbir şey öyle şeyler olmaz. Çünkü o Zehra Kınık Kemal Kınık'ın kızı, AKP'li birinin kızı olduğu için şöyle bir şey olmaz. Ne güzel değil mi? Çok güzel bir hayat ya. Çok güzel. Bu düzen yıkılır mı yani? Niye peki bu namussuz adamlar işlerine geldiği zaman işte lanet olası batı, kahrolası batı, bilmem ne batı, batıda ahlak kalmamış, LGBT, şu bu bilmem ne bir sürü şeyler söylerler. Katiller, insan öldürüyorlar. Lan bir de gidip Amerika'ya o küfrettikleri dış güçler var ya, <laughs> onların ülkelerine gidip yerleşiyor. Niye gitmiyorsun mesela Pakistan'a git? Değil mi? Ne bileyim işte Sudan'a git, bir yere git, onun Birleşik Arap Emirlikleri'ne falan git. O da olur yani. Niye gitmiyorsun oralara? Olmaz. Olmaz.
Evet, Türkiye Ermeni toplumunun tanınmış isimlerinden Garo Kaprielyan, Kınalıada'da market çalışanlarının saldırısına uğradı. Market çalışanlarının yaptıkları işgal nedeniyle onları uyaran Garo Kaprielyan'a ayrımcı küfürler ettiği öğrenildi. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı da şöyle bir haber görüyor. Ohannes Kılıç'ta güzel güzel paylaşımları var. Onu ben şimdi üzerine basarsam o yine kaybolacak. Siz şimdilik öyle bakın. Pardon. <laughs> Geliyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hemen geliyorum. Hah, geldim. Şimdi Ohannes Kılıçdağ çok güzel bir yorum yapmış bununla alakalı. Diyor ki bazıları bunun ırkçı bir saldırı olmadığını söylemişler. Bu eğer yanıltma yönünde bilinçli bir çaba değilse ırkçılığın ne olduğunu, nasıl işlediğini bilmemekten kaynaklı bir hükümdür diyor. Doğru. Türkiye'de çoğu insan ırkçı, işte küfürler, ayrımcı, bunun farkında bile değil. Ya bunun öyle olduğunu bilmiyor adam. Çünkü Türkiye'deki sistem bak bu ayrımcı bir söylemdir, ayrımcı bilmem nedir diye öğretmiyor Türkiye'de. Çünkü öyle geleneksel olarak öyle görüyoruz. Mesela bir adamı işte şey yaptığımız zaman, bir adamla buluştuğumuz zaman, kızıştığımız zaman ona onun ya etnik kökeninden ya başka bir şeyinden bir şey çıkartıp ya kro lan filan diye, lan kro filan diyoruz mesela, Kürtlüğünden çıkararak veya ne bileyim başka bir çıkarımda bulunuyoruz, tamam mı? Bu. Yani en ufak ayrımcılık zaten böyle başlıyor. Banalize olmaya başlıyor. Türkiye'de de zaten bunun çok umurunda değil insanlar. Irkçılık her zaman bir saldırının doğrudan nedeni olmayabilir ama aportta bekler. Ve taraflardan birini baskı altına almak için zamanı geldiğinde devreye sokulur. Söz konusu olayda anlaşmazlık kaldırım işgalinden çıkmıştır ama saldırgan Seç Market sahibi Garo Kaprielyan'a hına koduğumun Ermenisi veya benzer şekilde bir sözle saldırmıştır. Eğer bir Türk'le benzer bir anlaşmazlık yaşasaydı ona hına koduğumun Türk'ü diye saldıramazdı. Var mı hiç böyle, görüyor muyuz mesela iki Türk birbiriyle kavga ediyor, hına koduğum Türk'ü filan, Türk tohumu filan diyen var mı? Yok. Bunu bu böyle herifler diyor. Bir de ümmetin lideri gibi terbiyesiz bir adam, İsrail dölü, Yahudi dölü filan öyle şeyler söylüyor biliyorsunuz. Eğer bir Türk saldıramazdı. Konya'da Dedeoğlu ailesinin katledilmesi bağlamında bu konuyu ele almıştım diye. Kürtlüğünden dolayı o da. Evet arkadaşlar, geçiyorum.
Başta Almanya olmak üzere Avrupa Birliği ülkeleri Türklere vizeyi durdurma noktasına getirdi. Almanya vizeleri reddedilenlerin itiraz haklarının 30 Haziran 2025'e kadar askıya alındığını açıkladı. Lan adam zaten 30 Haziran 2025'e kadar artan enflasyon, döviz kurlarıyla bilmem ne zaten artık gidemez duruma zaten gelecek yani. Ümmetin liderinin sayesinde o şeyi de artıracaklar. 500 liralık neydi, 100 lira mıydı neydi yurt dışı çıkışı harç pulu. Onu da 1000 liraya mı 1500 lira 3000 liraya mı ne çıkartacaklar? Zaten gidemez duruma gelir. Bir de bunun üzerine Schengen de ekliyor. Ya bu Schengen nedir bilmem nedir kardeşim, siz seçemiyor musunuz insanları ya? Bak anlayamıyor musunuz yani bu adam avukat bilmem ne yani bu adam yani gelecek kalacak değil yani. Ne bileyim, çok enteresan. Vize işlemleri 8 ayı bulmaya başladı ve fiilen durdu. Ulan adam bir iş için gidecek. 3 ay sonraki işi için 3 ay önceden vize başvurusu yapıyor. Sen 8 ay sonra ancak ona karar veriyorsun. O da olumlu da olmayabilir, olumsuz da olabilir. Neyse. Böyle bir şey hakikaten bunlar aynı işte ümmetin liderinin istediği <laughs> bu. Ülkeden çıkmasını istemiyor kimsenin ümmetinin lideri. Herkes ülkede kalsın istiyor. Schengen de bu doğrultuda şey yapıyor. Şimdi adamların haklı olduğu taraflar da var tabii ki. Yani kardeşim sen bütün ülkeyi doldurmuşsun. Suriyelisi, Afganlısı bilmem nesi. Hayır gelsin de yani kim kardeşim kimin ne olduğunu bilmiyorsun. Böyle bir düzensiz, böyle saçma sapan bir şey mi var? İçinde teröristi var, iti var, kopuğu var, herkes var yani. Vermişsin bir de onlara vatandaşlık vermişsin beyhude. Kim olduğunu bilmeden. İçinde bir sürü suçlu adamlar var. Onları çıkıyoruz her gün burada yapıyoruz. Bunları vermişsin. Adamları vermezler yani. Bilmiyorlar mı bunu? Biliyorlar. Biliyorlar tabii Tayyip'in DAEŞ'le, Taliban'la ne kadar iyi anlaştığını. Hamas'la, değil mi? Ha. Günün en güzel haberi diyebiliriz yani. Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi hayatını kaybetti. Güzel, güzel yani şehittir, şehit. Buna şehit desinler. Ümmetin lideri buna da bir günlük bir yas falan ilan etmez mi ya? <laughs> Nerede terörist var çok seviyor ya. Böyle bununla ya, ülkenin ırzına geçti pezevenk ya. <laughs> Bak geberdi gitti şimdi. Geberdi gitti. Bundan kim hesap soracak birine? Şimdi biz Türkiye'de hukuk tahsis edilsin de bu adamlardan hesap soralım desek bu mümkün mü yani? Hiçbirimizin ömrü vefa etmez buna. Giden gitsin lan. Giden gitsin yani. Üzüldük mü? Sevindim yani. Sevindim. Keşke normal bir ülke olsak da yargılansın bilmem ne cezasını çeksin desek yani.
Evet, iddia. Dur bir yudum su içeyim. İktidar yetkililerinin Instagram'ın, ben Instagram diyorum, geçen bir arkadaş Fransızca'da Instagram, i'ler e diyor okunuyor ya, Instagram, ondan ağzım alıştı. Instagram falan diyemiyorum ben. Instagram'ın yasaklanmasına karşı toplumsal tepki oluşmaması nedeniyle X Twitter uygulamasını da yasaklamayı değerlendirdiği iddia edildi. Eder tabii ya. Lan alın umurumda mı öyle yasaklar bilmem neler şunlar bunlar eder. Vallahi <laughs> yani çok merak ediyorum Twitter'dayız. Çünkü kendileri de kullanıyorlar bunu. Kendileri de şimdi Instagram bilmem ne o kadar AKP'linin çocuğu eğleniyor, geziyor, tozuyor, onları paylaşması lazım, göstermesi lazım filan. Değil mi? Instagram'sız nasıl gösterecek onları storylerinde bilmem nelerinde? Yani Twitter'da yasa onu düşünüyorlardır. Yani şimdi arkadaşlar biz yapacağız da hani bu bize ne kadar vuracak yani? Biz AKP'lere, Türkiye'ye olacak zararını geçtim yani bunun. Yani biz AKP'leri ne kadar etkileyecek? Yani bizi çok etkilemeyecekse eğer biz yine de yasaklayabiliriz bunu. Ondan sonra sıra YouTube'a gelir. Bilmem ne. YouTube'a gelirse çok gülerim ha. Vallahi çok <laughs> çok gülerim. Beni çok etkileyeceğini zannetmiyorum. <laughs> Benim zaten kitlem belli ya. Artmıyor, azalmıyor yani. Allah razı olsun hepiniz buradasınız. Beni çok etkileyeceğini zannetmiyorum. VPN'le falan gireriz yani. Neyse bu da iddiaymış. <laughs> Yaparlar. Yapmadılar mı? Hani bugüne kadar yapmadı. Sanki Twitter'ı kesmişti biliyorsunuz. 17-25 Aralık'tan sonra mıydı? Neydi? Bir ara kesti Twitter'ı. YouTube çok uzun zaman Türkiye'de kapalıydı yani. Evet, geldik. Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal. Yabancılara vatandaşlık verilmesi konusuna bakarsak, hadi bakalım. ABD 2023 yılında 878.500 kişiyi vatandaş yaptı bir yılda. Nüfusu bizden düşük olan İngiltere'de 2023 yılında yani bir yılda 202.000 kişi İngiliz vatandaşı oldu. Gerisini okumaya gerek yok. Şimdi basarsam kaybolacak yine. Ya bu anlamadım. Bu hiç okula gitmiş mi? Hiç hesap kitap biliyor mu? Yani Amerika ile karşılaştırıyorsun lan Türkiye'yi. Türkiye'yi Amerika. Amerika zaten bunun üzerine kurulmuş bir ülke. Amerika'da herkes bir yerlerden geliyor. Amerika'nın işte iş gücüne bilmem ne ihtiyacı var. Almanya'nın öyle. Hakeza batılı ülkeler için geçerli bir şey bu. Nüfusun artış oranı göz önüne alındığında. Senin gibi kapıları açıp Yol geçen hanı gibi herkesi almıyor adamlar. 3 milyon, 5 milyon öyle almıyorlar. Adam duvar örmüş oraya değil mi? Herkes girmesin diye. Tamam, yine her şeye rağmen giriyor insanlar, kaçak kuçak bir şekilde giriyorlar. Ama adam onları belirliyor yani. Kim ne iş yapıyor. Almanya hala ciddi manada göçmen alıyor ama o göçmenleri alırken seçiyor yani. Kim ne yapmış, ne etmiş, kim ne kadar dil biliyor. CV'sine bakıyor, bilmem ne, onun programları var, şu var, bu var. Açmıyor ki yani. Hatta senin gibi ülkeler açmasın diye de sana para veriyor. Yani Tayyip'e veriyor, Tayyip onu cebine atıyor. O da meselenin başka bir boyutu. Ve sen yani sanki böyle hani AKP döneminde bu kadar <laughs> mülteci gelmiş Türkiye'ye, bu çok normalmiş gibi, bir de Amerika ile kıyasla Amerika'da da giriyor ya. Türkiye'de 238 bin kişi Suriye vatandaşlığı almış. Fazla zaten 238 bin Suriye vatandaşlığı. Fransa'ya gel bakayım kaç yılda vatandaşlığını alıyorsun. Yani gerçi üzerinden şimdi bayağı geçti de 238 bin kişi kardeşim. 238 bin kişi. Bu onun söylediği. Bu çok daha fazladır yani. Bir de bunun içinde kimlere verdiler yani. Yani sen gidip senin gibi yani bir böyle seküler dünyadan birisi lan gelip nasıl bunu söyleyebilirsin ya? Amerika ile karşılaştırıyor. Evet. Şöyle de maalesef bir haber. Bir tane çocukcağız. Çocuk işçiler diyoruz. Çalışıyor. 18'inde daha yok belli. İşte 14, 15 dersin ama 12 yaşındaymış. Müsabakalara giriyor. Müsabakalarda Balkan şampiyonluğu, işte Türkiye şampiyonluğu filan. 5 tane madalyası var bu çocuğun. Çalışıyor, okuldan geliyor, para kazanıyor. Kazandığı paralarla turnuvalara gitmek için harçlık biriktiriyor filan. Müsabakaların ücretini ödeyebilmek için tamircide çalışıyorum. İbrahim Halil Kadak adlı küçük judocu. Sizce böyle bir ülkede başarı gelir mi? İşte bunlar sadece şahsi başarılar. Yani Judo Federasyonu mesela kimin elinde? Judo Federasyonu'nun başında kim var mesela? Çok merak ediyorum. Bütün federasyonların başında o çeşmenin başına koymuşlar bir tane AKP'li puştu. Yani ulan böyle biz bir araştıralım. Türkiye'de bu işte iyi olan yetenekleri keşfedelim. Bunların işte altyapıları bilmem neler filan neyse. Ya hiç öyle dertleri yok yani. Bu ülkede bak kaç zaman oldu? 2 hafta olacak. Neyse yani 10 gün olacak. Olimpiyatlarda daha 2 tane madalya var. Bir tanesi gümüş, bir tanesi bronz madalya. O da işte madalyadan çok konuştuğumuz o işte atış, serbest atıştaki Yusuf Dikeç miydi neydi onu konuşuyoruz. Şimdi bu hatırlayın arkadaşlar, bundan 15 sene önce, 20 sene önce o Atina olimpiyatları olsun, ondan önceki olimpiyatlar olsun. Ha şimdi Paris'te olduğum için olimpiyatları şey yapmak istemiyorum da.
Çünkü şehirde yaşıyoruz, gidip gelmemiz zor falan da ben normalde severim seyretmeyi. Bir sürü müsabaka, bir sürü dal var orada. Lan eskiden biz katıldığımızda, Türkiye katıldığında 7, 8, 9 altın madalya. Güreşlerde kesin gelirdi. Tekvando'da gelirdi, judo'da gelirdi, boksta bir tane iki tane gelirdi. Yani bir 10-15 tane madalyayla bitirirdik yani biz onu. Ya arkadaş be, ya o kadar reziller ki yani. O kadar reziller ki ya bu kadar mı kötüye gitti? Yani o kadar stat yaptınız, bilmem ne oldunuz, övünüyorsunuz yani. Lan bu kadar mı kötü olabilir? Bak işte bunun gibi çocuklar, kim bilir kaç tane böyle çocuk var. Bir de yani çocuk bir de işçilik yapıyor yani. Kaportacı da bilmem araba tamircisinde çalışıyor yani. Evet, AKP'li Mücahit birinci. Instagram'a erişim engeli getirilmesi toplumun büyük çoğunluğunun umrunda değil. Hayır gerizekalı adam. Umrunda olan senin umrunda değil. O umrunda olan kesim sizin umrunuzda değil. Çünkü onların ne düşündüğü sizin umrunuzda değil. Yani sizin için sadece kıstas bizim AKP'liler bu konuda ne düşünüyor? Biz zaten onlara bir şey söylüyorsak onlar kabul etmek zorundalar. Dolayısıyla toplumun, bunun haricindeki toplumun bir şey düşünmesi bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece bu sizin için önemli olan. Hatta inanılmaz bir destek var. Allah Allah, inanılmaz bir destek. İnanılmaz. Anadolu memnun, açık konuşayım. Tabii Anadolu irfanı. <laughs> Anadolu memnun olsan olacak. Anadolu irfanı memnunmuş. Yani senin o kareli gömlekli, çizgili tişörtlü, aç çıkart telefonunu göster diyen amcanın Instagram çok umrunda bir şey değil yani. Onlar genelde Facebook kitlesi oluyor. Onu da kapatırsınız yakında. Dallama ya, bir de çok büyük bir engel var. Ne saydın mı? Evet, AKP döneminin diğer şapşallarından bir tanesi de bu lavuk. Bir şey olmadıysa da bir şey olmuştur diyen. Ali İhsan Yavuz. Cumhurbaşkanımız özgürlük alanlarını genişletirken, yani Instagram'ı kapatarak özgürlük alanlarını genişletiyor. Ölümü göze aldı. Cumhurbaşkanımız, canımız bir tanemiz. Onu sokmasa olmaz yani. Yani imzasını atacak. Kefenini giyerek önümüze geçti. <laughs> Önümüze geçti. Kefeni giydi. Pamuğu duhul etti. Evet. Herkesin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında kenetlenmesi gerekiyor. Herkesin Cumhurbaşkanı falan değil. Pezevenk sizin Cumhurbaşkanınız bu AKP'li. Hıyara bak. Bir de böyle de bir zor koşuyorlar. Yani bir de böyle emrivaki yapıyorlar. Cumhurbaşkanı, herkesin Cumhurbaşkanı, o zaman herkes onun arkasına geçsin. Siktir git manyağa bak. Herkes onun arkasına geçecek. Benim Cumhurbaşkanım falan değil. Türkiye'deki %50'nin, 51, %52'nin Cumhurbaşkanı değil. Siz de biliyorsunuz onu. Sadece AKP'lilerin Cumhurbaşkanı. Eline geçirmiş devleti. Hıyarası.
Bitmiş. Sesli gazetede bitmiş zaten. Oh ne güzel. Şimdi yavaş yavaş şeye geçeceğiz. Ben ama bitireyim şunu bir saniye. Bir saniye. Evet arkadaşlar, Sesli Gazetemizin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Özgür olun, özgür kalın. Sesli Gazete seyircisi artık gidebilir. Başka bir şey görmek istemeyen, <laughs> duymak istemeyen Sesli Gazete seyircisi. Biz biraz yarışma falan yapacağız. Bilgi yarışması, öyle eğleneceğiz. İsterseniz siz de kalabilirsiniz. Hepinize hayırlı akşamlar.